Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa huvel melikul kuddüsü's selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûne. Huvallahu الخالق البارئ المصور.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, göklerde ve yerde var olan her şeyin ona ait olduğu Yüce Allah'a. Ve o Yüce Allah'ın salatı, selamı bizi hidayet etmesi için gönderdiği Muhammed Mustafa'ya ve onun tertemiz ehl-i beytine. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Esselamu aleyküm. Aziz dostlar, geçen dersimizde ibadette tevhid konusunu ele almıştık ve sonlandırmıştık. Bir eylemin, amelin ibadet olabilmesi için dört tane özelliği taşıması gerekir dedik. Huzu, huşu olmalı bu amelde, bu eylemde. Tezelzül dediğimiz boyun eğme olmalı. Uluhiyet kastıyla yerine getirilmiş olmalı ve ibadet ettiğimiz varlığın rububiyeti olmalı dedik. Bunun dışında son iki şartı, uluhiyet ve rububiyet şartını taşımayan bir eylemin ibadet sayılmayacağını ifade ettik. Aynı şekilde ibadetin simgesine dönüşen eylem ve amellerin de başka bir varlık için yerine getirilmemesi gerektiğini vurguladık. Bu dersimizdeki tevhidi noktalardan birisi rububiyet konusuydu. Bir insan için Yaratılış hedefi Allahu Teala'ya kurbu ilahiye, likaullah'a yaklaşmak, ulaşmak olan bir insan için tevhiddeki rububiyet konusu en temel ve önemli konulardan biridir. Rububiyet, insanın ilahi bir simaya, mümine dönüşmesinin en temel ve ilkesel yönüdür. Rububiyet kelimesi kök olarak tevhidi anlamda rebeye kelimesinden gelmez. Bu anlamda, yani bu köke dayandıracak olursak, rububiyet kelimesini, Rab kelimesini terbiyet eden anlamına gelir. Bu anlamı taşımakla birlikte Rabbe kelimesinin, rububiyetin asıl kökü tedbir eden, koruyan, kollayan, düzeni sağlayan anlamındadır. Yöneten, müdüriyet eden anlamındadır. Rububiyet-i tevhidi bu anlamdadır. Yani Allahu Teala alemi, alemde var olan her şeyi tedbir eden, koruyan, kollayan ve o düzeni, nizamı süre gelmesini sağlayan varlığın kendisidir. Bu anlamda rububiyet kelimesi iki tane dala ayrılır. Rububiyeti tekvini ve rububiyeti teşrii olarak. Bu kavramlar doğru bir şekilde anlamamız gereken kavramlardır. Bu dersimizde rububiyeti tekvini konusunu ele almaya çalışacağız. Biz Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlere, konuyla ilgili ayetlere teveccüh ettiğimiz zaman şöyle bir realiteyle karşılaşırız. Tevhid bağlamında bize şu şiarlar verilir. Allah'tan başka bir yaratıcı yoktur. Allah'tan başka bir malik yoktur. La halika illallah. La malike illallah.
La Rabbe illallah. Yani Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Allah'tan başka malik yoktur. Lehu ma fis semavati ve ma fil arz. Gökte ve yerde, semada ve yeryüzünde var olan her şey O'nundur. Biz insanlar O'nunuz ve O'na döneceğiz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Mutlak ve tek Halik Allah'tır. Mutlak Malik Allah'tır. Rab Allah'tır. Ama daha önce de ifade ettiğimiz gibi Allahu Teala Rablığını ya iradeyi mutlak olarak, mutlak bir iradeyle şekillendirir. Bu anlamda tedbir eden sadece ve sadece kendisidir. Hiçbir varlık Allahu Teala'nın iradesi dışında hiçbir eylem sergileyemez.
Allah, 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 Allah.
Bu anlamın dışında, yani o mutlak iradenin dışında o tedrici aşamalı iradeyi kastedecek olursak, melekler tedbir edendir. Allahu Teala'nın iradesi meleklerin tedbir etmesi için şekillenmiştir. Burada bu ayetle karşılaşırız. Tedbir edenler işlerini, tedbir edenler meleklerdir. Bakın, Allahu Teala tek, malik, halik ve Rab'dır. Rab, müdüriyet eden, yöneten, tedbir eden manasındadır. Her varlıkta böyle bir eylem, fiil mümkünse bu Allahu Teala'nın iradesiyle şekillenir. Azrail can alıyorsa tedbir eden Allah'ın emriyle gerçekleşir. Hani tevhid ve halikiyet konusunu konuşurken ne dedik? İsa aleyhisselama kuşa şekil vermesini ve ona üflemesini emretti Allah-u Teala ve o bunu gerçekleştiğinde o kuş can buldu. Allahu Teala'nın emriyle, izniyle gerçekleşti bu olay.
Rububiyet konusunda tekvini olarak gerçekleşen her eylem ya direkt olarak Allahu Teala'nın iradesi sonucu şekillenir, o mutlak iradesi sonucu, o illeti tamme olan, sebebi mutlak olan iradesi sonucu gerçekleşir ya da Allahu Teala'nın iradesi vesileler aracılığıyla gerçekleşir. Her iki durumda da bu alemin tedbir edeni Allahu Teala'dır. Peki neden tedbir eden Allahu Teala'dır? Konuştuğumuz konu Kur'ani boyutuyladır. Yani olayı Kur'ani boyutuyla ele alacak olursak durum bundan ibarettir. Peki akli olarak bu konuyu konuşmak istesek neyle karşılaşırız? İki boyutta, iki anlamda Allahu Teala'nın tedbir eden, rububiyete sahip olan yegane varlık olduğunu ispatlayabiliriz. İlki, Allahu Teala'yı Rab olarak gören, Allahu Teala'yı Haliki olarak gören insandır. Yani Allahu Teala bütün varlıkların Haliki ise, yaratanıysa ki bu düzen bir yaratıcının olduğunun nişanesiydi. Daha önceki derslerimizde bunu konuşmuştuk. Var olan her değişiklik bir anlamda yeni bir yaratılıştır. Var olan her tedbir feyzin ifaze edilmesidir an be an. Dolayısıyla her gerçekleşen olay yaratılıştır ve tek Halik Allahu Teala olduğu için rububiyet bu anlamda Allahu Teala'ya aittir. Başka hiçbir varlığın rububiyete sahip olması mümkün değildir. İkinci anlamda, ikinci boylamda eğer konuyu ele alacak olursak, yani her davranışı, her eylemi, her değişikliği bir yaratış olarak görmezse kişi, eğer Allahu Teala'yı yaratanı olarak biliyorsa, ancak ve ancak yaratan ve malik olan tedbir edebilir. Aksi takdirde alemde bir düzenin olması, süre gelmesi mümkün olmazdı. Oysa ki biz alemde düzeni ve o düzenin süre gelişini, sürekliliğini müşahede etmekteyiz. Eğer güneşi ve ayı döndüren, rüzgarları hareket ettiren, mevsimleri oluşturan, onları yaratan olmasaydı, yani mutlak olarak onların mahiyetini, hakikatini ilmi olmasaydı, bu düzeni, bu tedbiri, bu yönetimi, bu müdiriyeti de gerçekleştiremezdi. Öyleyse tedbir eden yaratandır. Her değişikliği biraz irfani anlamda bir yaratılış olarak ifade edecek olursak, Halik mutlaktır ve tektir, tedbir eden, rububiyete sahip olan Allah'tır. Eğer değişiklikleri bir yaratılış olarak görmeyecek olursaksa, aynı şekilde yaratan ancak tedbir edebilir, düzeni koruyabilir diye cevap veririz. Bu rububiyeti tekviniydi. Rububiyeti tekvini ile mutlak anlamda ne kastedilir? Alemi yaratan Allahu Teala'dır. İnsanı yaratan Allahu Teala'dır. Yeryüzünü, gökyüzünü yaratan Allahu Teala'dır. Her şeyin sahibi, maliki Allahu Teala'dır. Ve her şeyi tedbir eden, her şeye fıtri olarak tabiatında, hakikatinde ne yapması gerektiğini ilham eden ve alemi bu doğrultuda yaratan, bir düzen icat eden Allahu Teala'dır. Bu düzeni hiç kimse bozamaz. Yani Allahu Teala eğer yer çekim kuvvetini karar kılmışsa, alemi buna uygun yaratmıştır. Eğer böyle bir kanun varsa, alem bu kanun çerçevesinde hareket eder. Tedbir eden, yaratan, malik olan Rab tek bir kişidir. Tek bir yaratıcıdır. Tek Allah'tır. Zat-ı Hakdesi ilahinin ibadete layık olmasının, ibadet edilmeyi hak etmesinin en önemli sebeplerinden birisi de tedbir edenin, rızıklandıranın o oluşudur. İnşallah bir dahaki dersimizde rububiyeti teşriği ifade etmeye çalışacağız. Temel olarak rububiyet, tekvini ve teşrii olarak ikiye ayrılır dedik. Tekvini bölümünü ifade etmeye çalıştık. Kendinize iyi bakın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.